A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için limitleri verilmiş. Şimdi arkadaşlar birinci öncüle baktığımızda küp kök içinde limit x a'ya giderken fx, küp kök içinde limit küp kök içinde b'ye eşit midir? Bu her zaman doğrudur. Niye? Küp kökün içi negatif olabilir. Ama şöyle bir şey olsaydı iki n, e burası çift olsaydı bunun limitin eksi gelebileceğini düşündüğümüz için, eksi gelme ihtimali olduğu için bu yanlış olurdu ama kuvvet tek olduğu için bir problem yok. Şimdi ikinci öncüle geldik. Bölmelerden çok dikkatli olmamız lazım. Aşağının sıfır olma ihtimallerini asla unutmayacağız. O yüzden bunun limitine her zaman b'dir diyemeyiz. Basit bir örnek verelim. Mesela a'daki limit b olsun. Fx x eksi a olsun. Gx de x eksi a'nın küpü olsun. Şimdi karesini aldığımda x eksi a'nın karesi bölü x eksi a'nın küpü olur. bir bölü x eksi a'dan bir bölü sıfır gelebilir. Onu, o yüzden bu iptal. Geldik. E, bunun limiti b kare, bununki de b küp. İki fonksiyon limiti varsa çarpmanın da limiti vardır. Burada bir problem yaşamayız. Cevabımız Edirne.